Merhabalar sevgili hanımlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Evet, aramıza katılan arkadaşlarımıza da, yeni katılan arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Kucak dolusu sevgilerimi hepinize gönderiyorum. Evet, bugün bildiğiniz gibi bir önceki videomda sizlerle güzel bir çanta yapımı başladık. Şimdi ikinci etapa geçtik. Bugün sizlerle motifimizin birleştirmesini yapacağız beraber. Motiflerini zaten dün göstermiştim, motif yapımını. Şimdi de sevgili hanımlar sizlere birleştirme, motiflerimizi birleştirme tekniğini göstereceğim. Ardından kısa bir özet geçeceğim. Neler yapacağımızı çantamız için. Kulbunun yapımını da göstereceğim. Klasik sık iğneden oluşan bir kulp. Ölçülerini sizlere vereceğim. En önce birleştirmemizden başlayalım. Daha sonra da diğer tekniklere geçeceğiz ve en sonunda da zaten finalini yapmış olacağız çantamızın yarınki videomuzda. Şimdi sevgili hanımlar, geçen videomun başında sizlere tekrar bir hatırlatma yapacağım. 9 motiften olduğunu söyledim ama daha sonra tek tarafının 9 motif olduğunu belirttim sizlere. Evet, şimdi bu gördüğünüz parça, bu şöyle üçlü sıra halinde gördüğünüz parça çantamızın bir yüzü. Şimdi bu parça gibi, yani böyle dokuzlu bir parçadan yine yapacağız. Çantamızın diğer tarafı olacak. Şimdi hemen bunu böyle kenara koyacağım. Evet, çantamızı nasıl birleştiriyoruz? Hemen tekniğimize geçelim. Şimdi dikkat etmemiz gereken çantamızı birleştirirken hanımlar, kalplerimizin hep yukarı tarafa bakması. Bunu da nasıl yapıyoruz? Şöyle önümüze koyduğumuz motifimizin ters taraftan birleştireceğiz çantamızı. Bunu da belirteyim. Önümüze koyduğumuz motifimizi hemen diğer motifimizi de alacağız. Bakın şu kalbimizin sivri kısmı yukarı tarafa bakacak şekilde şöyle Bu şekilde buralardan sık iğne yaparak birleştireceğiz. Şimdi zaten göstereceğim biraz sonra. Şöyle kaldırdığımızda düşündüğümüz düz tarafını kaldırdığımızda düşünürsek de kalplerimiz hep yukarı tarafa bakmış olacak. Şimdi hemen basit bir birleştirme şekli. Tabii ki bu motifli yapımlarda sevgili arkadaşlar birçok birleştirme tekniği var. Geçen Afrika çiçeğini gösterdiğimde sizlere onun da daha farklı bir birleştirme tekniği var ama bu çantamızın bu modelinde birleştirmesi bu şekilde oluyor. Şimdi hemen bir kilit oluşturuyoruz. Bakın hanımlar, köşe noktaları var motiflerimizin, bildiğimiz gibi buralarda çektiğimiz ikişer zincirimiz var. Bu zincirlerden giriyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra şöyle göstereceğim. Bakın buradaki üçlü trabzanlarımız var. Her iki motifimizin de üçlü trabzanlarının tepe noktalarından şöyle batıyoruz. Çift alıyoruz tepe noktalarını. Karşıdaki motifimizin de aynı şekilde, ardından bir sık iğne yapıyoruz. Sırasıyla bu üç trabzanımızın tepe noktalarına batarak çift alıyoruz. Tek taraflı almıyoruz. Yani çift dediğim, bakın bu V şekli olan kısımlar var ya trabzanlarımız tepe noktaları, bunları böyle çift alıyoruz. Bu ara noktalara geldiğimizde, yani şu zincirli noktalara geldiğimizde de bu ara noktalara da birer tane sık iğne yapıyoruz. Evet hanımlar, bu kadar basit. Gördüğünüz gibi birleştirmemizi de gayet kolay bir şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi hemen şöyle yine karşılıklı denk gelecek şekilde 3 tane trabzanımız ve 3 tane de sık iğnemiz olacak şekilde trabzanlarımızın tepe noktalarına batırıp sık iğnemizi yapıyoruz. Boşluklara da bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde ilk iki motifimizi birleştirmiş oluyoruz. Şimdi hemen ben köşelere geldiğinde nasıl yapacağımızı göstereceğim. Yani 3 motif, 4 motif olduğunda, köşeli olduğunda onu da sizlere göstereceğim. Hemen burayı tamamlayacağım.
Sizin de görmeniz açısından. Bu aradaki ipliklerimizi de birleştirme esnasında örelim ki bize kolaylık olsun. Kalanları da zaten çantamız bittikten sonra temizliğini yapacağız. Evet, bakın şimdi diğer köşe noktasına geldim. Yani şu zincirli kısma geldim. Köşe noktasındaki. Burada da diğer motifimin aynı şekilde hemen bu köşe noktasına da yine bir sık iğne yaparak birleştirmemi tamamlıyorum. İlk iki motifimin. İpliğimizi kesiyoruz. Bakın bu şekilde şöyle bir elimizle de düzleştirirsek hafif bu şekilde birleştirmemizi yapmış olduk. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şu köşe noktalarına geldiğimizi düşünürsek, bakın şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde yine hep sivri tarafa bakacak şekilde, yani sivri tarafları yukarıya bakacak şekilde motiflerimizi birleştirirken dikkat edeceğiz ki çevirdiğimizde aynı yöne bakmış olsun kalplerimiz. Şimdi benim tamamladığım elimde motifim olmadığı için sizlere şöyle şu şekilde tarif edeceğim. Şimdi üçüncü motifimizi farz edersek şöyle geliyoruz yine aynı birleştirme şekliyle sevgili hanımlar. Bakın bu köşe noktasında yine bir sık iğne yapıyoruz. Bu motifimizi de bu şekilde tamamlıyoruz ve bunu da bu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Bakın sadece bir tane yine buradaki motifimizi buraya bir sık iğne yaparak, yani köşe noktasına geldiğimizde tek bir sık iğne yaparak bitirmiş oluyoruz. Diğer dördüncü motife geldiğimizde şöyle farz edersek <clears throat> burada sevgili hanımlar bir sık iğne yapıyoruz. Ardından diğer motifimizin hemen İçerisine, köşe noktasına yine bir sık iğne yaparak karşıdaki motifimizden de alıp buraya da yine ikisi beraber olmak şartıyla bir sık iğne yapıp tekrardan birleştirmemize devam ediyoruz. Yani köşe noktalarında da farklı yapılan herhangi bir şey yok. Elinize aldığınızda motifinizi sadece dikkat etmeniz gereken şu: birer tane sık iğne yaparak motif birleştirmemizi tamamlıyoruz. Dördüncü motifimize geldiğimizde de yine burayı birleştiriyoruz bir sık iğne ile. Hemen diğer motifimize atlıyoruz. Diğer motifimizin de köşe kısmından karşı tarafın motifine denk gelerek köşe noktalarından yine bir sık iğne alarak birleştirmemizi tamamlıyoruz. <coughs> Pardon. Evet, birleştirmemizi bu şekilde yapacağız sevgili hanımlar. Şimdi kulbumuzda ne yapacağız? Kulbumuzda da, çantamızın kulpunda da şöyle yapıyoruz. 12 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle 11 yapalım. 11 yeterli. Çok geniş olmasın. Ve bakın hemen yanındaki zincirimize, yani son çektiğimiz zincir değil de onun yanındaki zincire sık iğne yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde sık iğnelerimizi gidiyoruz. Kulp kısmını da sizler istediğiniz boyutta uzatabilirsiniz. Benim yapacağım kulp çantam için tahmini 2 tane olacak. Karşılıklı 2 kulp olacak. 40 ya da 50 santim civarında olacak. Onun ölçüsünü de yine çantamızı tamamladığımda sizlere vereceğim. Kısmet olursa inşallah yarın bunu da sizlere göstereceğim. Dönüş kısmında bir zincir çekiyoruz. Bakın dip noktasına batmıyoruz. Hemen yanındaki sık iğneye batıyoruz. Yine 10 tane sık iğnemizi arka taraftan yaparak devam ediyoruz. Şöyle.
Ve en son çektiğimiz o bir zincirimizin hemen köşe noktasına batıp şöyle çift almaya özen gösterin orayı. Daha kalın yani almaya özen gösterin. Ve yine bir zincir çekip geri dönüyoruz. Yine burada da hemen dip noktası değil de onun yanındaki sık iğneye batıyoruz ki artış olmasın. Şimdi dip noktasından batarsanız kenar kısımlarından böyle hem verevlik olur hem de artış artmış olur kulp sayınız. Evet, birinci sık iğnem 2 3 4 5 6 7 8 9 ve yine zincirime geldim. Bakın zincirimin hemen şöyle kalın bir şekilde batıyorum ve 10. Yine bir zincir çekip geri dönüyorum. Yine dip noktası değil de bir sonraki sık iğneme batarak bu şekilde devam ediyorum. Şimdi çantamızın kulbunu bu şekilde dediğim gibi sizler istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben tahmini 40 santim ya da 50 santim diye düşünüyorum ama tabii ki bu bir tahmini rakam. Yarın ben sizlere yarınki videomda kısmet olursa tam olarak kulbumu ayarlayıp ölçüsünü de sizlere vermiş olacağım. Evet sevgili hanımlar, kulbumuzu da bu şekilde ilerleteceğiz. İstediğimiz boyutta 10 tane sık iğneden oluşan bir kulp yapacağız. Şimdi bu parçamızı da bitirdikten sonra böyle dokuzlu bir parça daha yapacağız. Üçer motiften oluşan dokuzlu motifimiz parçamızı da yapacağız. Bunu ben tamamlayacağım. Diğer tarafını da çantamın. <clears throat> Ardından hanımlar bakın şunu diğer parçam düşünürsek çantamızın şöyle yine ters taraftan çantamızın alt kısmından başlayacağız. Ters taraftan yine şöyle üç tarafını aynı motiflerimizi birleştirme şekliyle birleştireceğiz.
Şöyle düşünün. Başlayacağız yine köşe noktalarından motiflerimizi birleştirdiğimiz şekilde üç tarafını birleştireceğiz. Bunu yaptıktan sonra da sevgili arkadaşlar hemen çantamızı çevirip çantamızın şöyle her iki tarafını da birer tane trabzan yaparak tamamlayacağız. Yani bir sıra trabzan yapacağız çantamızın ağzına. Daha sonra da zaten kulplarımızı dikip çantamızı tamamlamış olacağız. Final kısmını da sizlere dediğim gibi yarın inşallah göstereceğim. Şimdi bu bir ara video olarak sizlere verdim ki motifleri en azından sizler de yapmayı düşünürseniz motiflerinizi birleştirebilin. Nasıl birleştirdiğimi göstereyim ki sizler de ona göre birleştirmenizi yapın. Kulbunuzu da örün ve hep beraber çantamızın finalini de yarın yapabilelim. Evet sevgili hanımlar, dediğim gibi böyle bir ara video çekmek istedim sizlere. Kısa bir video olsun. Yardımcı olmak adına sizlere birleştirme konusunda ve kulp konusunda. Yarın yine buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Canti Butik'te kalın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Her zaman bana destek oldunuz. Yine sizlerden ricam bunu devam ettirmeniz. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.